Bu pikenin rengi çok kötü. Kaldır şunu, gözüm görmesin. Nesi varmış? Odayı daha aydınlık gösterir. Ben de bunu istemiyorum. Odanın loş olması lazım. Bu uyumayı daha da kolaylaştırır. Tercihlerim birbirinden kötü. Odayı bopale çevirme. Öyle mi? En azından orada çarşaf tercihlerim iyiydi. Barkata soralım o zaman. Yıllardır uzak olduğumuzu kabul ediyorum. Ama eminim benim çarşaf seçimimi beğenecektir. Benimkiler Londra'da çok tutuluyordu. Modaydı. Uyan artık. Burası Hindistan. Ve seninkiler burada sadece hastanelerde kullanılır. Londra'da kızlar odamı gördüklerinde bir daha gitmek istemezler. Öyle mi? Londralı kızların o kadar zevksiz olduklarını bilmiyordum canım. Bak. Barkat burada ve sen hala oyalanıyorsun. Bir odayı toplayamadın. Barkat sen söyle. Benim çarşaflarım daha iyi değil mi? Bir anlaşma yapalım. Bu seçimi Barkat'a bırakalım. Hangisini beğenirse onu kullanalım. O benim kardeşim. Eminim benim tercihimi beğenecektir. Görümcem olarak bence benimkileri beğenecek. Bundan eminim. Barkat, hadi bize hangi çarşafı daha çok beğendiğini söyle kardeşim. Hmm. İkisi de. Her ikisini de beğendim. İkisi de birbirinden güzel çünkü. Siz şimdi beni boş verin. Düğün hediyelerinizi ne yapacağınızı düşünün. Bütün bunları görünce hatırladım. Sana bir şey söylemem gerek. Tamam, benim de sana bir şey söylemem gerek. Bir şekilde aklımdan çıkmış. Söyle. <laughs> Neyi? Bana söylemen gereken şeyi. Önce sen. Olmaz, bunu ilk sen söyledin. O yüzden öncelik senin. Ee, boş ver şimdi canım. O kadar kuralcı olmamıza gerek yok. Önce sen söylemek istiyorsan... Bence söylemelisin. Ama bu konuyu ilk sen açtın. O yüzden sen söylemelisin. Ben sonra söylerim. Tamam. O zaman... Söyleyeyim mi? Söyle. Emin misin? Eminim. E, tamam. Söylüyorum o zaman. Diyeceğim şey şuydu. E, e, sence de öyle değil mi? Biz ikimiz... Biz ikimiz... İkimiz. İkimiz arasındaki uyum. E sence de mükemmel değil mi? Demek istediğim birlikte olduğumuz sürece kimsenin bizi yenmesi söz konusu bile olamaz. Evet öyle bu doğru. Bir de şu var. Ne zaman ekip halinde çalışsak birbirimize hiç kavga etmedik. Tartışmadık bile. <laughs> evet. evet kesinlikle, bu, kesinlikle evet bu doğru. Bu doğru. <gülüyor> <gülüyor> Ama sen ekip çalışmamızla ilgili fikrini zaten söylemiştin. Bu defa söylemek istediğin neydi? E, ne miydi? Şey, e, şey, şey diyecektim. E, yani yani demek istediğim madem artık e, beraberiz, e, yani artık bir aradayız. E, tabii yanılma payını göz ardı etmeyelim. E, ama benim e, hissettiğim şey şu. Sen ve ben iki iyi dost olabiliriz diyorum. Söyle. Beni ebedi dost olarak kabul eder misin? Ben Alya Zeyn Abdullah. Yüce Allah şahidim olsun ki Zeyn Abdullah'ı ebediyete kadar dostum olarak kabul ediyorum. Ben Zeyn Osman Abdullah. Yüce Allah şahidim olsun ki dayısının yeğeni Sen artık yeğen, benim dostumdur. Dostum ebediyete kadar. Ebediyete kadar. Neden öyle bakıyorsun? Havayı bozacaksın. Az önce kadim dost olduk. Şimdi şu haline bak. Gerçekten sadece dost muyuz biz? Evet. Sadece dostuz. Sırf dostuz öyle mi? Bu soruyu ne kadar sorarsan sor, cevabım değişmeyecektir. Sırf dostuz, öyle mi? Lütfen. Aynı şeyi sormayı bırakır mısın artık? dostluk sözü verdiysen... ...arkasında durman gerek. <Gülüyor> <Gülüyor> Şu an yüzünün halini görmeni isterdim. Ne oldu? Niye bu kadar tedirgin oldun? Tedirgin mi? Ben tedirgin değilim ben. Gidelim hadi. Yapacak birkaç işim var. Ne bakıyorsun? Gelsene. Bunların hepsi mutfak gereçleri. Mutfakta kalsınlar. Hmm. Annen izin verir sanki. Aptallık etme. Evet, haklısın. O zaman bir dolabı... फणों की क्यों बारिश खाम खाम Dayısının yeğeni. Uyumuş bile. Dayısının yeğeni. Dayısının yeğeni. Dayısının yeğeni. Üç kağıtçı. Bugün biraz geç kaldım diye benimle sohbet etmeden uyumayı tercih etmiş. Beni beklememiş bile. Ama anlamadığım bir şey var. Benimle konuşmadan nasıl uyuyabiliyor ki bu? hiç akıllanmayacak. Şu yorganı açayım biraz. Ne <laughs> organı bu kadar çekme dayısının yeğeni yoksa boğulabilirsin dayısının yeğeni i ...çok farklı görünüyor. Ne bakıyorsun şapşal şey? Hayatında hiç mi kız görmedin? Ee, günaydın. Günaydın. Sabah sabah hayırdır? Erkenden nereye böyle? Senin de hemen kalkman gerek. Hazırlan çabuk. Bugün evde hatim indirilecek. Hatim indirmek mi? O da ne demek? Zeyn, seni dinledikçe hiç mi din eğitimi almadın diye düşünmeden edemiyorum. Ama söyleyeyim, hatim indirmek Kur'an-ı Kerim'in tamamını okumaya denir. Hemen hazırlanmaya bak. İmama sonra evde olur. Ve bugün bunu giyeceksin. Cübbe mi? Pantolon giysem olmaz mı? Ne giysen olur aslında. Ama bunu giymen o söyle uygun olur. Bu benim fikrim tabii. Ne giyeceğin sana kalmış. Ne yaparsam yapayım olmuyor. Bana akıl vermekten vazgeçmiyor. Yerinde başka bir kız olsaydı ona fıstık gibi göründüğünü söylerdim. Ama neden ona da söyleyemiyorum? Bir yerde bir sorun var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Allah'ım, o sana yürekten inanan biri. Hiç olmazsa onun hatırına söyle bana. Ne hissettiğimi anlamamı sağla. Nefret mi, sevgi mi, dostluk mu, düşmanlık mı? Ali ha. kızımız Kur'an'ı çok içten okuyor. Sanki bir dileği kabul olmuş gibi. Hepimizin dileği kabul oldu.